Fanatik Gazetesi YouTube kanalından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Yurttan ve dünyadan spor gelişmeleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü İsmail Kartal'dan geliyor. İsmail Kartal'ın yönetime sunduğu raporda forvete takviye yapılması öncelikli transfer istekleri arasında yer alıyor. Zaten Fenerbahçe'de bir süredir bu bölgeye transfer yapmak için çalışmalarını sürdürüyordu. Bir numaralı hedef Vedat Muriç'ti. Ancak West Bromwich ve CSKA Moskova'nın devreye girmesi sonrası Sarı Lacivertliler bir başka eski gözdesini yeniden radarına aldı: Aaron Boupendza. Şu anda Gabon milli takımıyla Afrika Uluslar Kupası'nda mücadele eden golcü oyuncu sezon başında transfer olduğu Al Arabi'de aradığını bulamadı. Boupendza Türkiye'ye dönmeye ve geçen sezon ara transfer döneminde kapısından döndüğü Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. 25 yaşındaki forveti kiralamak için Sarı Lacivertliler harekete geçti. Al Arabi sezon başında Boupendza için 4 milyon 250 bin euro ödemişti. Katar ekibi buna yakın bir rakama oyuncusunu satmaya hazır. Trabzonspor transferde nokta atışı adımlarına devam ediyor. Kouassi ve Visca'dan sonra Puchacz konusunda da hedefine ulaşan Bordo Mavililer'de şimdi gözler stoper takviyesinde. Savunmanın göbeği için çok sayıda isim gündeme gelse de Kaan Ayhan bir numaralı hedef konumunda. İtalyan ekibi Sassuolo kapıyı 8 milyon eurodan açarken rakamın 6 milyon seviyelerine çekildiği öğrenilmişti. Satın alma opsiyonu kiralama formülü üzerinde duran ve istenen bonservisin bir kısmını ödeyip kalan bölümünü önümüzdeki dönemde vermeyi planlayan Trabzonspor bu transfer için yoğun bir şekilde çalışıyor. Galatasaray'da sorunlar bitmiyor. Şimdiki haberimiz Galatasaray'da yönetimi bekleyen önemli bir problemle ilgili. Teknik direktör Fatih Terim'le bir süredir devam eden kriz sürecini yolları ayırarak çözen Galatasaray yönetiminin önünde kritik bir sınav daha var. Sarı Kırmızılılar bir süredir ertelenen futbolcu alacaklarını yeni hoca Domenech Torrent'in Florya'da sorun yaşamaması adına çözmeye çalışıyor. Ciddi bir kaynak arayışına giren Galatasaray Başkanı Burak Elmas sponsorlarla görüşerek geçici bir formül bulmak istiyor. Ancak bundan sonraki süreçte kolay görünmüyor. Bankalar Birliği ile yapılan anlaşma gereği ilk taksidin Mayıs ayında ödenmesi gerekiyor ve bunun için bulunması gereken para 250 milyon lira. Elmas ve kurmaylarının bu krizi de en az hasarla atlatabilmek adına kolları sıvadığı öğrenildi. Başkan her ne kadar son basın toplantısında gündemlerinde seçim maddesi olmadığını vurgulasa da camianın ileri gelenleri Mayıs ayında olağanüstü kongrenin kaçınılmaz olacağı yönünde görüş belirtiyor. Beşiktaş'la ilgili bir transfer iddiasıyla bültenimize devam edelim. TFF tarafından açıklanan yaklaşık 35 milyon euroluk harcama limitini tamamen dolduran Beşiktaş, Vida'yı göndererek bütçede yer açmayı planlıyor. Kartal, Hırvat savunmacıyı devre arasında gönderebilirse 1.7 milyon euroluk hareket alanı elde edecek. Michy Batshuayi'nin performansından memnun olmayan yönetimin Vida ile yolları ayırması halinde kapısını çalacağı ilk kulüp Başakşehir olacak. Siyah beyazlar İstanbul temsilcisinin golcüsü Okaka'yı almak için girişimlerine hız verecek. Tecrübeli golcünün de kulüplerin anlaşması halinde Beşiktaş forması giymeye şimdiden hazır olduğu kaydedildi. Attila Szalai ile ilgili transfer iddiaları gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Fenerbahçe'de gösterdiği performansla kısa süre içinde Avrupa devlerinin radarına giren Attila Szalai, İtalyan basınında manşetleri süslemeye devam ediyor. Çizmede Macar stoperin Milan için yeniden öncelikli hedefler arasına girdiği belirtildi. Fenerbahçe yönetiminin Macar stoperin bonservis bedelini 20 milyon euro olarak belirlediği öne sürüldü. Kırmızı siyahların ise Attila Szalai transferini bu rakamın biraz daha altına bitirmeye çalışacağı kaydedildi. Fenerbahçe'nin bir diğer stoperi Min Jae Kim de birçok Avrupa devinin takibi altında. Ancak Sarı lacivertlilerin Güney Koreli savunmacıyı bu transfer döneminde satmayı düşünmediği belirtildi. Golcü transferi için birçok yıldızla görüşme halinde olan Fenerbahçe'de yeni bir isim gündeme geldi. O isim şu anda Katar Ligi'nde forma giyen Michael Olunga. Katar'da Al Duhail forması giyen Kenyalı forvet müthiş istatistikleriyle göz kamaştırıyor. Olunga bu sezon Katar Ligi'nde 10 lig maçında 10 kez fileleri sarstı. 27 yaşındaki oyuncu özellikle son vuruşlardaki müthiş becerisiyle Sarı lacivertlilerin radarına girdi. Kenya ve Katar basınında çıkan haberlere göre Olunga, Fenerbahçe'nin kendisine olan ilgisi nedeniyle fazlasıyla heyecanlandı. Olunga daha önce kariyerinde bir sezon Diurdaen ve bir sezonda Girona olmak üzere sadece 2 sezon Avrupa macerası yaşadı. Sarı lacivertlilere gelmeyi çok isteyen Kenyalı golcünün Al Duhail yönetimine eğer Fenerbahçe'den teklif gelirse benim kariyerim için büyük bir adım olacak. Bu nedenle sizden kolaylık sağlamanızı bekliyorum mesajını gönderdiği kaydedildi. Aytemiz Alanyaspor'dan sürpriz Salih Uçan adımı geldi. Başarılı orta saha oyuncusunun kariyerinin dibe vurduğu dönemde şans verip yeniden yükselişine geçmesini sağlayan Akdeniz temsilcisi Beşiktaş'ta şans bulamayan oyuncuyu yeniden takımda görmek için girişimlere başladı. Alanyaspor Salih Uçan'ı kiralık olarak transfer etmek istiyor. Birçok Anadolu ekibinin listesinde yer alan ve Kartal'da yolcu listesinde olduğu ifade edilen Salih için Başkan Hasan Çavuşoğlu bizzat devrede. Teknik direktör Farioli'nin de daha önce beraber çalıştığı oyuncuyu çok istediği belirtildi. Beşiktaş'ta sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Cyle Larin'le ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Beşiktaş'ta henüz sözleşmesini uzatmayan Cyle Larin için transfer döneminin sonuna gelirken Suudi Arabistan takımı Al Nassr'dan çok ciddi bir teklif geldi. Fabrizio Romano'nun haberine göre Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Nassr, Beşiktaş'ın golcüsü Cyle Larin'e 5 milyon euro net maaş teklif etti. Ancak teklif Kanadalı forvet tarafından geri çevrildi. Öte yandan Al Nassr dışında İngiliz ekibi Brighton, Southampton, West Ham United ve Everton 26 yaşındaki golcü oyuncuyla yakından ilgileniyor. Florya'da Fatih Terim sonrası Domenech Torrent rüzgarı esmeye başladı. Transferde yol haritasını yeniden belirleyen İspanyol teknik adam gözünü şimdiden Premier Lig'e çevirmiş durumda. Manchester City'de Guardiola ile beraber çalışırken beğendiği oyuncuların bir listesini çıkartan 59 yaşındaki teknik adam İlk sıraya Chelsea'nin 28 yaşındaki orta sahası Ross Barkley'i koydu. Daha önce Aston Villa'ya kiralanan, bu sezonda forma şansı bulmakta zorlanan ve ligde sadece 5 kez görev alabilen Barkley'nin kiralanması için düğmeye basıldı. İlk temasların olumlu sonuç verdi ve tecrübeli futbolcunun Galatasaray'a gelme ihtimalinin yüksek olduğu bildirildi. Beşiktaş'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Domagoj Vida ile ilgili gündeme her gün yeni bir iddia geliyor. Hırvat stopere 2,5 yıllık sözleşme teklifi yapan ve devre arası transferini gerçekleştirmek isteyen İngiliz kulübü Watford'a rakip çıktı. Premier Lig'den Newcastle United'la beraber Fransa Lig 1'den Bordeaux ve İtalya Serie A'dan Udinese 32 yaşındaki oyuncuyu gündemine almış durumda. Beşiktaş'ta daha önce yaptığı görüşmelerden istediğini alamayan Vida'nın da karar aşamasında olduğu, sezonu siyah beyazlı kulüpte tamamlayıp tamamlamamakla ilgili değerlendirme yaptığı belirtildi. Evet sevgili izleyenler, Fanatik Gazetesi YouTube kanalında her hafta olduğu gibi bu haftada yurttan ve dünyadan spor gelişmeleriyle karşınızdaydık. Bir sonraki hafta tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.